Mr. Nixon, first of all, thank you for accepting our interview request.
Sayın Nixon, öncelikle röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
In your book, you are telling that you reached and captured Saddam Hussein by the information came from detainees you might have had access to him and you interrogated them to get that information.
Kitabınızda Saddam Hüseyin'e ulaşmanızı ve onu yakalamanızı sağlayan bilgiyi Saddam'la bağlantısı olduğunu düşündüğünüz tutukluların sorgularından elde ettiğinizi söylüyorsunuz.
Which methods did you use while interrogating them?
Bu kişileri sorgularken hangi metotları kullandınız?
I'm asking these questions because, you know, the tactics of interrogation have become very controversial these days, especially after the Mr.
Son günlerde sorgulama yöntemleri konusu yeniden tartışmalı hale geldi. Özellikle Başkan Donald Trump bu konuda bazı açıklamalar yaptıktan sonra.
President's comments on it.
I found that for the most part, whenever I was interrogating anyone, the best methods to use were rapport building and getting to know that person and then asking questions leveraging information to get
Benim bugüne kadar yaptığım sorgularda kullandığım ve en çok işe yarayan metot, o kişiler hakkında onları etkileyecek kadar çok bilgiye sahip olmaktır. Bu şekilde sorular sormak, istediğiniz bilgileri almanızı kolaylaştırır.
Oftentimes when people position where they are being detained, the level of cooperation they offer sometimes makes a difference in how they are treated.
Sorguladığınız kişilerin sizinle işbirliği yapması, bildiklerini paylaşması, sizin ona nasıl muamele ettiğinize göre değişir. Çoğu zaman da insanları ikna etmenin yolu sizinle işbirliği yapmanın onun için en iyi seçenek olduğunu göstermektir.
And a lot of times that's really the best way to convince people that it's in their best interest to cooperate.
Saddam Hüseyin'i sorgularken özel bir sorgulama metodu kullanmadık. Ayrıca hiçbir zaman bu tarz tekniklerin kullanılmasından yana olmadım.
We never used any enhanced interrogation techniques against
Bu metotların işe yaradığını da düşünmüyorum.
I never participated in any interrogation where enhanced interrogation techniques were used.
Bazen tehlikenin ortasında bu tarz yöntemler kullanılıyor ama ben bu şekilde alınan bilgilerin güvenilirliğinden her zaman şüphe duymuşumdur.
And quite frankly, I just don't think that they are very useful.
Bugüne kadar kaç kişiyi sorguladınız?
I don't remember. I can't give you a number, dozens. I was an analyst,
Kesin bir rakam veremem ama onlarca kişi sorgulamışımdır.
but because I had done a lot of, I had also worked with people in the National Anti-Embezzlement Service, and I would often go with them to vet sources, potential assets, and because of that work, I got into doing interrogation.
Ben CIA'de analiz şefi olarak görev yapıyordum ve ayrıca Ulusal Kaçakçılıkla Mücadele Birimiyle de çalıştım. O ekiple birlikte birçok olayda sorgulamalara katıldım. Çünkü onların işi bunu gerektiriyordu. Irak'ta ise savaşın hemen başlarında Baas Partisi üyelerini sorguya aldım. Irak'ta yakalanmış olan çok sayıda El-Kaide teröristinin sorgusunu yaptım.
But I lost track of the number. There really was dozens of, I interrogated a number of Baathists early in the war, and then I switched over to.
CIA'deki son dönemimde de bölgeden bazı Şii direnişçileri sorguladım.
When you first met with Saddam Hussein, how did you identify him and were sure that he was really Saddam Hussein?
Saddam Hüseyin'le ilk karşılaştığınızda onu nasıl tanıdınız? O kişinin Saddam Hüseyin olduğundan, dublörlerinden biri olmadığından nasıl emin olabildiniz?
So you were sure that he was not body double?
This is Mehmet. This is <laughs> the myth of Saddam body double.
Aslında Mehmet Saddam'ın dublörleri olduğu konusunda gerçekten bir hurafe var ortada.
You know, the myth is just something that goes to this day about the body doubles.
Bu gerçekten çok güçlü bir hurafe ve herkes bana hala hep bunu sorup duruyor.
There were never any body doubles.
Oysa Saddam Hüseyin'in hiç dublörü yoktu.
When I went in there to identify Saddam Hussein, I was looking for certain physical characteristics.
Oraya o kişinin Saddam Hüseyin olduğunu doğrulamam için gittiğimde önce bilinen fiziksel özelliklerine baktım.
He had
Elinde ve bileğinde ait olduğu aşireti gösteren bir dövme vardı.
tribal tattoos on his wrists and hands. He also had a scar on his leg from a bullet wound.
Ayrıca bacağında bir kurşunun neden olduğu bir yara izi vardı. Alt dudağının biraz aşağı doğru sarkık olduğunu biliyordum.
We had seen reports that he had a black patch. He also had this that coming side.
Çünkü Saddam neredeyse bütün hayatı boyunca sigara içmiş biriydi.
He was a lifetime of smoking cigars.
Bunların hepsini kontrol ettim.
But I have to be honest with you. I mean, I looked for all those things and I saw them, but I have to admit to you that the second I saw him, I knew it was him beyond a shadow of a doubt.
Ama dürüst olmak gerekirse şunu söylemeliyim ki daha ilk gördüğüm anda o olduğunu anlamıştım. O kadar emindim ki kafamda en ufak bir soru işareti bile yoktu.
There was not a shred of doubt.
Bu kesinlikle o dedim.
Dünyanın en çok aranan insanlarından biri o anda karşınızda ve sizin tutsağınız durumundaydı. Ne hissettiniz? Onunla ilgili ilk izleniminiz ne olmuştu?
I felt a sense of relief.
Bir rahatlama hissettim. Çünkü onu bulmak için uzun zamandır büyük bir çaba sarf ediyorduk ve artık bu arayışı daha fazla sürdürmemize gerek kalmamıştı. Ama orada onun karşımıza geleceği kapının açılmasını beklerken heyecanlanmıştım ve bunun nasıl bir duygu olacağını merak ediyordum. Ama çok açık yüreklilikle söylüyorum, onu gördüğüm anda düşündüğüm şey, aman tanrım, bu gerçekten o olmuştu. Ve daha sonra onunla iletişime geçmeye hazırlanmıştım. Biraz gergindim ama bir an önce onunla konuşmaya başlamak ve sorular sormak istiyordum.
How did you interrogate him?
Saddam Hüseyin'i nasıl sorguladınız? Yalan makinesine bağladınız mı mesela? Ya da her zaman kullandığınız metotlar işe yaradı mı? Saddam Hüseyin'i sorgulamak ne kadar zamanınızı aldı? Kaç saat, gün, hafta ya da ay sürdü?
First of all, we never used a polygraph on him.
Asla yalan makinesi kullanmadık. Tüm sorgulama seanslarımız karşılıklı olarak oturup konuşarak geçti ve bize verdiği bilgileri bu şekilde kayda aldık ve değerlendirmeye çalıştık. Bize doğru mu söylüyordu yoksa yalan mı? Ama bu zor bir sorgulamaydı. Çünkü Saddam inanılmaz derecede şüpheci biriydi ve sizin dikkatinizi çok kolay dağıtabiliyordu. Öyle tuhaftı ki bir konuda size doğruyu söylerken bile acaba gerçekten doğru mu söylüyor diye şüphe etmenizi sağlıyordu. Onunla ne kadar zaman geçirdiğimize gelince kesinlikle sabit bir görüşme zamanı ya da görüşme süresi belirlemedik. Hiçbir zaman sabah 10'da gelip öğlen 2'de bitirmiyorduk. Onun zaman konusunda kesinlikle rahat olmasını, kendisini rahat hissetmesini istemiyorduk. Bunu özellikle bir rutine bağlamıyorduk ki süre doldurmak amacıyla bizi geçiştirecek cevaplar vermesin. Onun neyi nasıl söyleyeceği konusunda kontrolü ele almasını istemiyorduk. Aralık ayının 20'sinden Ocak ayının 12'sine kadar olan sürede Saddam'la her gün görüştüm. Genellikle sabah ve öğleden sonra iki görüşme yapıyorduk. Eğer toplam saat olarak düşünecek olursak sanırım bütün sorgular 35 ila 40 saat kadar sürmüştür.
What he said and how he said it.
Saddam'ın sorguladığınız en zorlu kişilerden biri olduğunu söyleyebilir misiniz?
Yes, absolutely, absolutely. He was
Evet, kesinlikle. Çok ama çok zekiydi. Aslında çok uzun yıllar boyunca kimse onu zorlayacak sorular sormamış, bununla karşı karşıya kalmamış olmasına rağmen ortama uyum sağlama konusunda çok süratliydi. Sorulara hep ilk olarak kendisi başka soruyla karşılık veriyordu ve bizden bilgi almaya çalışıyordu. Çoğu zaman birçokları bir sorgulayıcı vardır, sorguyu o yönetir, bir de sorgulanan vardır diye düşünür. Ama çoğu zaman sorgulanan adeta kendi sorgulama biçimini yaratır. Bu ikili arasında sürekli gidip gelen bir durumdur. Saddam da bizim neler bildiğimizi ve nasıl bildiğimizi anlamaya çalışıyordu.
Daha sonra da bizden aldığı bilgiyi verdiği cevapla bize dikte etmeye çalışıyordu.
In your book, you are saying that
Kitabınızda CIA'nin Irak konusunda son derece hazırlıksız olduğunu söylüyorsunuz. Bu nasıl mümkün olabilir? Çünkü Irak, Kuveyt'i 90'ların başında işgal etti. Uzun yıllar Saddam Hüseyin ve Amerika'nın arası gayet kötüydü ama siz buna rağmen CIA'nin tüm bu yıllar boyunca güvenilir ve yeterli bilgi etmeyi başaramadığını mı söylüyorsunuz?
Our sources of information have really dried up.
1990'ların sonlarına doğru bizim bilgi kaynaklarımız ciddi anlamda kurumuştu. Irak'ta bir büyükelçiliğimiz olmaması, resmen orada var olamamak, ülkede neler olduğunu öğrenememek bize büyük zarar vermişti. Eğer orada resmi olarak bulunsak belki istediğimiz her şeyi öğrenebilirdik. Ama yine de Irak hükümetiyle diyalog halinde olabilseydik, içeride gerçekten neler olup bittiğini çok daha iyi anlayabilirdik. Ama dediğim gibi 2000'li yılların başında istihbarat kaynaklarımız iyice kurumuştu. Açıkçası bölgeye ilişkin bilgileri son derece şüpheli kaynaklardan elde etmeye çalışıyorduk. Bunun dışında diğer bazı istihbarat servislerinden ve muhaliflerden bilgiler alıyorduk. Bunlar açıkçası çok güvenilir bilgiler değildi. Elimizdeki bilgilere bakınca Saddam'la konuşurken geçen yıllar boyunca onu ne kadar az tanıdığımızı fark ettim.
After the war, the most powerful insurgency came from a
Savaşın ardından en sert direniş Sadr grubundan geldi. Bu grubun lideri Mukteda el-Sadr, Irak Savaşı'ndan yıllar önce babası Saddam tarafından öldürülmüş biri. Ama siz Sadr grubunun Amerika tarafından bilinmediğini söylüyorsunuz. Bunun Amerika'nın şehir savaşına hazırlıksız yakalanmasının nedenlerinden biri olduğunu ve bu sebeple çok sayıda Amerikan askerinin çatışmalarda hayatını kaybettiğini söyleyebilir misiniz?
Hundreds of US soldiers in an urban war against
Yes, I think that's accurate.
Evet, söyleyebilirim. Biz Mukteda el-Sadr hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Hatta 2003 yılına kadar öyle birinin varlığından bile haberimiz yoktu. Babası Muhammed Sadık el-Sadr 1999 yılında bir suikaste kurban gitti. Bu dini gruplar hakkında çok fazla şey vardı ve her şeyi öğrenemiyorduk. CIA yönetimine girip Şii gruplarla ilgili daha fazla çalışmalıyız. Neler yapmaya çalıştıklarını daha iyi anlamalıyız dediğimi hatırlıyorum. Bana baktılar ve tamam, boş kaldığımız bir anda bakarız ama şimdi üzerine düşmemiz gereken kitle imha silahları. Saddam kuzeye mi, güneye mi ilerleyecek gibi önemli konular var dediler. Dolayısıyla 1998 ve 2003 yılları arası kayıp bir dönemdir. CIA'de bir sürü analist vardı. Biz Irak içindeki bu sosyal durumu göz önünde bulundurmalıydık. Fakat fazla nasıl bilgi alabiliriz? Bunun yollarını araştırmalıydık ama ne yazık ki bunu yapmadık.
Why did you wait till today to write this?
Bu kitabı yazmak için neden bugüne kadar beklediniz? 11 Eylül'den sonra Saddam Hüseyin'i devirmek hataydı, Amerika onu Irak'ın başında tutmalıydı diye ne zaman düşündünüz?
Well, first of all, I continued to work at the CIA until 2000.
2012 yılına kadar CIA'de çalışmaya devam ettim ve orada çalışırken kitap yazmam yasaktı. Bu benim için anlaşmamda da olan bir koşuldu. Ayrıldıktan sonra kitabı yazmaya başladım ama büyük yayıncıların hiçbiri kitap fikrimle ilgilenmedi. Irak konusu artık geride kaldı. Kimse geriye dönük şeyler duymak istemiyor. Benzeri şeyler söylediler. Ama ben yine bir gün yayınlayabilirim ümidiyle kitabımı yazmaya devam ettim. Ve IŞİD'in ortaya çıkmasıyla birlikte ben de kitabıma ağırlık vermeye başladım. IŞİD'in yükselişe geçmesiyle ben de hikayemin en önemli noktasını yakalamış oldum. Çünkü Saddam Hüseyin'in en iyi yaptığı şey ülkesindeki Sünni radikallerle başa çıkabilmekti. Onların kendi yönetimine karşı bir tehlike oluşturduğunun farkındaydı. Saddam yaşıyor olsaydı ya da ölmüş olsa bile görevi birine devretmiş olsaydı direnişin bu şekilde yükselmesi çok zordu.
Did you ask him about the future of Iraq and the region?
Saddam'a hiç Irak ve bölgenin geleceğiyle ilgili fikrini sordunuz mu? Suriye rejimi hakkında bir beklentisi var mıydı örneğin ya da diğer Arap devletleriyle ilgili?
Iraq was going to become
Bu konuda söyledikleri çok ilginç aslında. Kendisi devrildikten sonra Irak'ın bir savaş alanı haline geleceğini söylemişti. Özellikle radikal gruplar için bir savaş alanına döneceğini söylemişti. Bu noktada kesinlikle haklı çıktı. Şii grupların oluşturacağı tehditten ve İran'ın Şii yayılmacılığına desteğinden bahsetti. Özellikle Bahreyn'den bahsetti ve İran'ın Şii yayılmacılığı noktasında Bahreyn'in kilit önemde olacağını söyledi. Şiilerin Bahreyn'de güçlenerek Suudi Arabistan'a tehdit oluşturacağını söyledi. Daha sonra da birkaç yıl içinde Bahreyn'de protestoların yükseldiğini ve Suudi Arabistan'ın buna müdahale ettiğini gördük. Açıkçası birçok Arap ülkeleriyle ilgili olumlu fikirleri olduğunu söyleyemeyeceğim. Arap dünyasındaki bir sonraki dönem iktidara gelecek liderlere de sıcak bakmıyordu. Bunların arasında Ürdün Kralı Abdullah ve Suriye'de Beşar Esad da vardı. Bu kişilerin ailelerinin yolunda devam edemeyeceğini düşünüyordu.
Amerika'nın bugünkü Orta Doğu politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
First of all, I think that the Obama years
Bence Obama'nın başkanlık dönemi Orta Doğu için tam bir felaket oldu. Bu süre zarfında hiçbir şey yapılmadığını gördük. Obama'nın politikalarının Irak'ta IŞİD'in güçlenmesine neden olduğunu düşünüyorum. Hatalarımızdan bir şey öğrenme noktasına gelecek olursak, ben hatalarımızdan ders aldığımızı düşünmüyorum. Bir şey öğrendiğimizin tek işareti, eğer bir yerde bir karışıklık varsa oraya asker göndermek konusunda istekli olmamak. Ama bence bu Amerikan dış politikasının sorunlarından biri. Biz ya bir yere hiç karışmıyoruz ya da 500 bin asker gönderiyoruz. Bunu sorgulamalıyız. Obama'nın uyguladığı strateji de buydu.
Obama bölgedeki karışıklığa bulaşmamayı tercih etti. Yapmamız gereken bölgeye yönelik diplomasiyi güçlendirmek olmalı ve bölgeyi daha iyi anlamaya çalışmalıyız. Amerika'nın İran, Suriye ve Irak üzerine daha çok düşmesi ve bu ülkelerin bölgenin bir parçası olduğu gerçeğini kabul etmesi gerekiyor. İran ile tansiyonu biraz daha düşürebiliriz. Şiddeti azaltabilir ve daha gerçekçi politikalar uygulayabiliriz. Konu Orta Doğu olunca Amerika'nın gerçekçi politikalar uyguladığını düşünmüyorum açıkçası.
There are conspiracy theories.
Fethullah Gülen hareketinin bir CIA operasyonu ya da oluşumu olduğu şeklinde komplo teorileri var. CIA Türkiye'de bir darbe girişiminde bulunmuş olabilir mi?
Why would the United States want to foment
Amerika NATO'da müttefiki olan Türkiye gibi bir ülkede neden darbe yapmak istesin? Bunun sadece basit bir komplo teorisi olduğunu söyleyebilirim. Kaldı ki Amerika Türkiye'de şiddet yoluyla bir rejim değişikliği olmasını istemez ve bunun kendisi için de bir tehdit oluşturacağını düşünür. Gülen konusuna gelince bu ülkede kimse onun varlığından bile haberdar değil. Ama Türkiye'de rejime karşı bir tehdit olarak görüldüğünün farkındayım. Bence onun durumu da Humeyni'yi andırıyor çünkü o da Humeyni gibi sanki geri dönmek için zaman kolluyormuş gibi duruyor. Ama Amerikalılara, sokaktaki insanlara Gülen kimdir diye sorarsanız bunu kimsenin yanıtlayabileceğini zannetmiyorum.
Especially in the recent months, we have observed that the State Department
Son aylarda Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'de yaşayan ya da Türkiye'ye seyahat etmeyi düşünen Amerikan vatandaşlarına yönelik olası terör saldırısı uyarıları yayınladığını görüyoruz. Türk vatandaşları da Türk istihbaratı bu tehditleri göremiyor, haber alamıyor mu diye sorguluyor. İki ülke arasında böyle durumlarda istihbarat paylaşımı olmuyor mu?
One of the phenomenon I think that we have seen
Amerika'da 11 Eylül saldırılarından bu yana gördüğümüz bir şey var ki Amerika terör karşıtı operasyonlar ve eğitimlere çok ciddi yatırım yapıyor. Açıkçası bunun karşılığını da alıyor. Çünkü 11 Eylül'den sonra Amerika içinde büyük bir terör saldırısı olmadı. Ama Amerika dışındaki ülkelerde, özellikle Avrupa'da hala bir kovalamaca oynandığını görüyoruz. Bu noktada çok sayıda insanın özgürlükle güvenlik sistemi arasında gidip gelerek bir tehdit oluşturduğuna tanık oluyoruz. Türkiye'de iç güvenliğin son derece iyi olduğunu biliyorum. Her ne kadar kimseyle tanışmamış olsam da biliyorum ki Türkiye'de yaptığı işleri de etkileyici bulduğum birinci sınıf bir istihbarat servisi var. Ama Türkiye'nin bulunduğu bölge, jeopolitik konumu ve ülkeye giriş çıkışlardaki durum her ne kadar Türk hükümeti çabalarını en üst düzeye çıkarmış olsa da sorunlar yaşanmasına neden oluyor. Bu konuda sorunların en kısa zamanda son bulmasını umut ediyorum.
I'm sure that you have an Access of amazing information about Turkey.
Siz bir CIA ajanı olarak eminim ki Türkiye ve bölgeye ilişkin son derece önemli bilgilere ulaşabiliyordunuz. Peki bölgedeki son duruma baktığınızda Türkiye ile ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Yeah. Turkey, it seems to me that Turkey is headed towards playing
Türkiye'nin bölgede lider konumunda bir ülke olduğunu düşünüyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Atatürk'ten bu yana gelmiş geçmiş en iyi idareci bence. Karşı karşıya kaldığı sorunlarla ilgili güçlü bir liderlik ortaya koyuyor. Ben bölgede, özellikle Suriye'de devam eden krize Türkiye, İran ve Suriye'nin bir çözüm bulabileceğine inanıyorum. Bu noktada Amerika'nın da bir rol oynamasını arzu ederdim. Ama Rusya şu anda önemli bir oyuncu konumunda. Türkiye bölgede her geçen gün güçlü bir konuma geliyor ve ben Rusya'nın bölgeye ilişkin arzularına ve İran'ın yayılmacı politikasına karşı ancak Türkiye'nin bir set çekebileceğini düşünüyorum.
Mr. Nixon,
Röportaj için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.